Misafirlerimize teşekkür ediyorum. İl Başkanım Cevat Bey'e, Saadet Partisi ilçe başkanlarımıza, diğer siyasi ilçe başkanlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza, milli görüşçü kardeşlerimize, gençlik teşkilatlarımıza ve bu kongremizin yapılmasına emeği geçen herkese hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Pandemi dolayısıyla kongremizi bugüne kadar tehir ettik. Milli Görüş, Ertuğrul Gazi'nin dediği gibi davamız kuru bir dava değil, dünyaya İslam'ı hakim kılma davasıdır. Milli görüşçüler önlerine konulan tüm engellere rağmen millet yolunda mücadelesini sürdüren yiğitlerdir. Dünyada en acınacak insan ise idealini bırakmış, davasından vazgeçmiş insandır. İşe başlarken samimi bir şekilde çekilen ihlasın sonu hayırlı bir şekilde olacaktır. Önce kendin inanacaksın ki o iş sonradan olsun. Müslüman münafığa boyun eğmez, onlara uymaz, onlarla bir olmaz. Mazlumlar ayağa kalkmadıkça zalimler diz çökmez. İslam'ın düşmanlarıyla bir olmamız mümkün değildir. Saadet Partisi Türkiye'nin manevi sigortasıdır. Benim ülkem İslam düşmanlarından medet ummamalıdır. Yüce Allah ihlas ile yapılan kişinin ecrini zayi etmem diyor. Saadet Partisi var olduğu müddetçe Büyük İsrail kurulamayacaktır. Saadet Partisi milli görüş İslam birliğini kuracak ve birleştirecek bir kuruluştur. Mücadelemiz hak batıl mücadelesidir. ABD ve İsrail'in selameti için mazlumların birbirleriyle savaşmakları gerekmektedir. ABD sınırımıza 30 bin YPG çapulcusunu koyarak bize gözdağı vermek istiyor. Adolf Hitler kumandanlarından biri Hitler'e sorar. Türklere neden saldırmıyoruz? Bu soru üzerine Hitler, Türkler öyle bir millettir ki eğer saldırırsak tamamını yok etmemiz gerekir. Yoksa bir tane bile hayatta bırakırsak yeni bir devlet kurar ve intikamını alır demiştir. Şükürler olsun asgari ücrete zam geldi. Ocak 2021'de asgari ücret 385 dolar. Bu sene asgari ücret 275 dolar olarak zamlandı. Azalmış bu, bir dakika ya. Burada yanlış bir hesap var. Hani %50 zam gelmişti. Hani diyorlardı ki son 50 yılın en yüksek asgari ücret zamını biz yaptık.
Ya buyurun görün. Daha önce bu 1996 yılında Refah Yol döneminde kim yüzde kaç zam yapmış? Erbakan hocamız o dönem asgari ücrete %101 zam yaptı. Milli Görüş borçlanmadan, zam yapmadan, ilave vergi koymadan, milletin suyunu çıkarmadan kendi öz kaynaklarımızdan Necmettin Erbakan döneminde 30 milyar lirayı bütçeye ilave edip koydu. Cumhuriyet tarihinde ilk defa denk bütçe yapmışsa inanıyorum ki Millet İttifakı'nda bulunan 6 tane siyasi parti ile Saadet Partisi bir olup israfı önleyecek, üretime yönelik yatırımlar yapılacak, gereksiz, lüzumsuz, lüks bu bütçe açığına sebep olan yap, işlet, devret, ömür boyu soyulan ülkeyi seyret modelinden bu vatandaşlarımız kurtulacaktır. Düzeni sona erecek. İstanbul halkı meyve, sebze ve diğer bütün ürünleri daha uygun fiyata tüketecek. Temel gıda ürünleri üretimi tüketime yetmemektedir. Diğer ülkeler çiftçiye gübreyi, mazotu uygun fiyata, krediyi sıfır faizle verip desteklemektedir. Maalesef ülkemizde çiftçimiz traktörünü hangarda gizlemektedir. Dışarıya çıkarırsam icra memurları alır diyor. Nereden nereye geldik? Üretilen kantara konulan pazara getirilen ürünün fiyatına devlet olarak destek vereceğiz. Çiftçimiz fazla üretecek, daha çok kazanacak, emeğinin karşılığını alacak, üretim artışı olacak, paramız dış ülkelere gitmeyecek, bütçe açığımız olmayacak. Ticarette büyük sıkıntılar oluştu. Elektrikten TRT payı %2'yi iptal ettiler. Tarifeleri %130 artırdılar. Cumhuriyet tarihinde böyle büyük bir zam, fahiş fiyat tarifesi görülmemiştir. İktidardan bu zammın geri alınmasını talep ediyoruz. Son 2 aydır gelen elektrik faturaları iş yerleri kirasından fazla olduğundan dolayı iş yerleri maalesef kapatmaya başlamıştır. İş yerini kapatan esnaf alacağını alamadığından dolayı perişan bir vaziyettedir. Bu elektrik fahiş uygulamasından bir an önce vazgeçilmelidir. Esnafı ayakta duramayan bir ülke ayakta duramaz. Yıkılmaya mahkumdur. Bunun bilinmesi lazım gerekir.
Akaryakıta gelen zamlardan sonra vatandaşlarımız artık trafiğe çıkamıyor. Bütün araçların üzerinde bir parmak toz birikti. Türkiye'de araçlar kullanılmadığından dolayı trafik sorunu da halledilmiş oldu. Sözlerime Adnan Demirtürk abimizin şiiriyle devam etmek istiyorum. Tohum saç, bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Ey gidi küheylan, ey gidi küheylan, koşmana bak sen, çatlarsan seni doğuran kısrak utansın. Emin adımlarla her gün daha büyüyerek geliyoruz. Türkiye'nin çözülemeyecek hiçbir sorunu yok. Kimse umutsuzluğa kapılmasın. Bu düzen değişecek. Mazlumlar mutlu olacak. Emeklilikte yaşa takılanlar mutlu olacak. Sandık gelecek, biz geleceğiz. Halkımızın yüzü...
Saygıdeğer misafirler, bugün burada Vakfıkebir ilçemizin 7. olağan kongresini yapıyoruz. Başta siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, oda başkanlarımız, sivil toplum örgütlerimizin temsilci ve yöneticileri ve kıymetli misafirler ve Vakfıkebirli kardeşlerim, delegeler. Bugünkü kongremiz hayırlara vesile olsun inşallah. Bugün bu hafta yoğun kongre geçiriyoruz. Bu hafta üçüncüsünü yapıyoruz. İnşallah saat 14'te de Beşiktaş ilçe kongremizi yapacağız. Böylelikle Trabzon'da 18 ilçemizin kongresini bitirmiş oluyoruz. Bu kongreler Saadet Partimizin muhalefette yaptığı son kongreler. Yani bugün burada hep birlikte Vakfıkebir ilçemizde Saadet Partimizin 7. olağan kongresinin muhalefette yaptığımız son kongresi. Ne demek istiyoruz? Şunu söylüyoruz. Saadet Partimiz bundan sonraki Vakfıkebir Kongresi'ni inşallah iktidarda olduğu dönemde yapacaktır. Buna doğru gidiyor. Hep birlikte bu hedefe kilitleniyoruz değerli kardeşlerim. Bugüne kadar bu mücadele görev almış başta ilçe başkanımız Birol Yavuz Bey kardeşim ve onun çalışma arkadaşlarına yürekten teşekkür ediyorum. Gündem geldiğinde delegelerin iradesiyle seçilecek başkan ve yöneticilere de huzurlarınızda şimdiden teşekkür ediyor. Cenab-ı Hak'tan başarılar diliyorum. Değerli kardeşlerim, ülkemizin içinde bulunduğu durumu özetlemeye ayrıntısıyla başlık olarak başlarsak buna vaktimiz yetmez.
Allah razı olsun ilçe başkanımız özetle Türkiye'nin sorunlarını çok nezih bir şekilde bize izah etti. Ben özetle çok vaktinizi almadan bugün ülkemizin içinde bulunduğu durumun ve biz muhalefet partilerinin sorumluluğunun ne olduğu üzerinde duracağım. Biz milli görüşçüler için, biz Saadet Partililer için bugün ülkemizin yaşadığı ekonomide, dış politikada, hukukta, eğitimde, hülasa bütün sorunlarında karşılaştığımız ve geldiğimiz noktayı biz milli görüşçüler olarak, Saadet Partililer olarak sürpriz olarak görmüyoruz. Çünkü bugünler 1997'de öngörülmüş. Türkiye'nin bugüne gelmesi için, ülkenin madden ve manen çökertilmesi için Büyük Orta Doğu Projesi'nin, yani Büyük İsrail Devleti'nin kurulabilmesi için bugün geldiğimiz nokta planlaması itibariyle 1997'de planlanmıştır. Yani 28 Şubat, işte hep birlikte pazartesi günü 28 Şubat'a cevap vereceğiz. 28 Şubat niçin yapılmış? Refah Yol hükümeti niçin dağıtılmış? Niçin milli görüş parçalanmış? Ve Erbakan Hoca niçin siyaset sahnesinden uzaklaştırılmıştır? Niçin AKP kurulmuştur demiyorum. Cümleme dikkat ediniz. Niçin kurdurulmuştur? Türkiye'de mevzuatımız açık, herkes siyasi parti kurabilir. Siyasi partilerimiz demokrasinin vazgeçilmez unsurlarıdır. Buna hiç itirazımız yok.